Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kazların kapısını açtım. Biraz sesimi yükseltiyorum çünkü sesim gelmiyor, farkındayım. Ee, videolarda sesim iyi çıkmıyor. Sessiz konuşuyorum, o yüzden biraz bağırıyorum. Kazlar da çok bağırıyor, bakın ördekler de böyle dışarı çıktılar. Maşallah maşallah maşallah. Evet, erkek, Amerikan erkekleri kestik. Tabii ki biraz daha kaldı erkek. Elbette var. Dişiler duruyorlar. Dişiler daha yoğun, daha ağırlıklı. Pekin ördekler, yeşilbaş ördekler falan bayağı kalabalıklaştı buralar ördek açısından. Ay maşallah, ay maşallah. Şu yavru ördeklerimize bir bakın hele. iki, dört, altı, sekiz toplu halde geziyorlar. Vay maşallah, vay maşallah. Oh, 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 oh. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz taneler maşallah, maşallah. Evet, toplu halde geziyor. Bir tane de bu içeride var herhalde. Bu da onların eşi olması lazım. Evet, kazlarımızı şöyle bir kısa da olsa dışarı salalım istedim. Kaz çiftliğinde, kaz çiftliğinde, ördek çiftliğinde son durum böyle. Ve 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 Toulouse kırması kazlarımız da şöyle maşallah subhanallah çok güzel görünüyorlar. Ota saldırdılar. Otu özlemişler. Dedeleri olmadığı zaman ota çıkamıyorlar. Ancak ben olduğum zaman ota çıkabiliyorlar. Ben salarsam salıyorum. Yoksa ot yüzü görmüyor hayvancıklar. Evet, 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 evet. Ördeklerimize bakın ya, maşallah, maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazlarımızın son hali bu. Burada yüz on tane, yüz on veya yüz on iki tane mas kazı kaldı. Diğer kazları hep yukarıya çektik, besiye çektik. Orada da bir elli altmış tane falan var. Haydi oğlum, haydi gelin bakayım ya, gelin bakayım ya. Siz de gelin bakayım, dışarı gelin bakayım. Haydi bakayım, haydi bakayım. Evet arkadaşlar, burada kazlar, ördekler serbest dolaşıyorlar biliyorsunuz. Ancak ee, Beç tavuklarımızı salmıyoruz. Onları kapattık. Neden? Çünkü içlerinde bazıları dışarı çıkabiliyorlar ama içeri giremiyorlar. Dışarıda kalıyorlar, aç kalıyorlar. O yüzden arkadaşlar bir müddet böyle içeride duracaklar. Ondan sonra tekrar üstten çıkışlarını sağlayacağız. Şöyle onları da bir çekelim bakalım. Ne alemdeler. Ne yaptınız oğlum siz? Vay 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 vay. Evet maşallah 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 maşallah. Büyük bir kısmı şöyle yukarıda duruyor. kırk bir tane. kırk bir kere maşallah kırk bir tane var. Yanlış saymadım inşallah. Tekrar sayalım. Evet yirmi bir, yirmi bir, kırk iki veya kırk bir. kırk bir kere maşallah benim yavrularıma. Evet şöyle şu ufaklar az büyüseler, onlar da dışarı çıkabilseler veya dışarı çıkıp içeri girebilseler onları da komple açacağız ama şu anda dışarı çıkan içeri giremiyor. Yani ufakların bir kısmı öyle. Diğerleri giriyorlar tabii. Şu anda o yüzden salmıyorum. Evet şöyle bir sakinlik görünüyor sahada ama kazlar, ördekler hepsi dışarıdalar. O yüzden gel bakayım, gel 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 gel. Minik kuzularım benim. Gelin bakayım, gelin gelin. Evet ördekler şu an yumurtlamıyorlar ama en kısa zamanda yumurtlarlar inşallah diye bekliyoruz. Ümit ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaz çiftliğinde ördeklerin, beçlerin son halini sizlere çektim. Burada ördekler ağırlıklı. Şöyle geziyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet yine bu tarafta ördek ağırlıklı. Kazlar da şöyle bir yayıldılar ortalığa. Bakalım ne olur, inşallah iyisi olur. İnşallah en iyisi olur. Mahmut'un çiftliğinden herkese selamlar, saygılar. Hepinizi seviyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.